Bu videoda MoonPay ile kripto para satın almanın en iyi üç yolunu göstereceğiz ve fonları doğrudan bir kripto borsasına aktararak hemen ticarete başlamanızı sağlayacağız. Ve size hangi seçeneği tercih edeceğinizi seçebilmeniz için üç farklı seçenek göstereceğiz. MoonPay ile kripto para satın alabileceğiniz ilk borsa BingX'tir. BingX, K Y C olmadan işlem yapabileceğiniz en büyük kripto borsalarından biridir. Bu nedenle henüz bir BingX hesabınız yoksa hemen ticarete ve kripto satın almaya başlayabilirsiniz. Açıklamadaki bağlantıya göz atın, o bağlantıyı kullanarak kaydolun ve gerçekten güzel bir kayıt bonusu da alacaksınız. BingX'te kaydolduktan sonra sol üst köşeden kripto para satın alabilirsiniz. Hızlı satın alma seçeneğini seçin ve bir sonraki adımda ne kadar satın almak istediğimizi seçmemiz gerekiyor. Ayrıca burada para birimimizi de seçebiliriz. Örneğin Avrupa'daysanız Euro'yu seçmek isteyebilirsiniz veya belki de İngiliz sterlinini seçmek isteyebilirsiniz. Ama bu örnekte A B D doları ile gidelim ve yüz A B D doları değerinde U S D T satın alalım. Ve bir sonraki adımda tüm ödeme yöntemlerini seçebilirsiniz. Burada MoonPay'in doğrudan entegre olduğunu görebilirsiniz ve ilk işleminiz için ücretler de yüzde sıfırdır. Bu fırsattan kesinlikle yararlanın. Buradan sadece MoonPay'i seçin ve ardından satın ala tıklayın. MoonPay'de tüm ödeme detaylarıyla karşılaşacaksınız ve MoonPay üzerinden ödemeyi yaptıktan sonra BingX hesabınıza on ila on beş dakika içinde fonlarınız ulaşacaktır. Bu nedenle MoonPay kullanarak BingX ile kripto para satın almanın gerçekten iyi bir yolu. Sadece birkaç dakika içinde ticarete hazır oluyorsunuz. MoonPay ile bir kripto borsasında kripto para satın almanın ikinci yolu Phemex'tir. Ayrıca platformlarında MoonPay doğrudan entegre edilmiştir. Eğer henüz bir Phemex hesabınız yoksa açıklamadaki bağlantıyı kontrol edebilir ve tamamen ücretsiz olan bir Phemex hesabı için kaydolabilirsiniz. Kimliğinizi doğrulamanız gerekebilir. Bunu sağ üst köşeden yapabilirsiniz ve ardından ayarlara gideceksiniz. Phemex hesabınızı doğruladıktan sonra sol üst köşeye gidin ve ardından tek tıkla satın al, sat seçeneğine tıklayın. Artık Euro, U S D, G B P gibi para birimimizi de seçebiliriz. Bu yüzden tüm ana para birimlerinin desteklendiğini kesinlikle görebilirsiniz. Bu listeyi gözden geçirin ve para biriminizi seçin. Ne kadar almak istediğinizi de seçebilirsiniz. Şimdi yüz dolarlık U S D C alalım ve burada bir seçenek olarak MoonPay'i görebilirsiniz ve bu Phemex'e doğrudan entegre edilmiştir. MoonPay üzerinden işlemi gerçekleştirdikten sonra fonlarınızı doğrudan Phemex hesabınıza alırsınız ve hemen ticarete başlayabilirsiniz. Devama tıklayın ve ardından onaylamak için resmi MoonPay sayfasına yönlendirileceksiniz. Ardından işimiz tamam. MoonPay ile kripto para satın alabileceğiniz üçüncü seçenek O K X'tir.
Onlar vadeli işlemler için en büyük kripto borsalarından biridir. Bir hesabınız yoksa bağlantıya bakın, ücretsizdir ve ayrıca on bin A B D doları değerinde ücretsiz bir gizem kutusuna erişim sağlarsınız. O K X'e kaydolduktan sonra kimliğinizi doğrulamanız gerekmektedir. Bunu sağ üst köşede yapabilir ve ardından doğrulamaya tıklayabilirsiniz. Kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra sol üst köşeye gidin ve kripto satın al seçeneğine tıklayın. Ardından MoonPay'i de seçebileceğiniz üçüncü taraf ödeme seçeneğini seçmek istersiniz ve Phemex ve BingX gibi para biriminizi seçebilirsiniz. Bu listeyi gözden geçirin ve para biriminizi seçin, ne olursa olsun. Şimdi A B D doları ile gidelim ve yüz dolarlık U S D T alalım. Ardından listeyi gözden geçirebilir ve MoonPay'i seçebilirsiniz. Bu da hemen hesabınıza gönderilecektir. Ancak ne yazık ki O K X'te oran diğer borsalardaki kadar iyi değil. Bu yüzden BingX ve Phemex aslında daha iyi bir dönüşüm oranına sahip. Bu nedenle MoonPay ile kripto para satın almak için en iyi dönüşüm oranını almak istiyorsanız kesinlikle BingX'i kontrol edin. Ancak genel olarak süreç çok basit ve hemen ticarete başlayabilirsiniz.